Herkese merhabalar Kemik Tayfa diyorum. Dostlar bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir tane video ile karşınızdayım. Birazcık sessiz olmam gerekiyor çünkü evde benim dışımda birçok kişi var şu anda ve ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Şimdiden like'ınızı atıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videomuzun konusunu söylemeden önce bu ay bana katıl üyesi olan arkadaşlarımızın ismini söylemek istiyorum. Kemik Tayfa üyesi Scraper, teşekkür ediyorum. Kesene bereket dostum. SC Kritak 64 arkadaşımız Kemik Tayfa almış. Mikail Akay Kemik Tayfa. Süleyman'ın Cellatı Kemik Tayfa. Bunların hepsine çok ama çok fazla teşekkür ediyorum. Aynı zamanda üyeliklerini yenileyen arkadaşlarımız var. Bunlar da Salih kafama göre yine Kemik Tayfa olarak yenilemiş. Hakan Rüzgar olarak yenilemiş. Kesene bereket tosbam benim <laughs> diyorum. Onun dışında Fırtına olarak Tosbagiller satın almış. Yine söylüyorum, bu da Hakan, yani onun da kesesine bereket. Onun dışında beni çıldırtanlar <laughs> kasırga satın alan Emre Fidan arkadaşımıza buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok güzel destek verdin yani. Güzel yerlere gitti diye söyleyebilirim o verdiğim para. Onun dışında içimizde yine bir tane psikopat var dostlar. Mart ayında satın almıştı. Pro Gamer Doruk ismindeki arkadaşımızın kesesine bin bereket diyorum. Psikopat satın almıştı. Bu ismini saymadım. Umarım kimse kalmamıştır. Hepsini buradan selamlıyorum. Kesenize bin bereket. Şimdi isterseniz hemen videomuzun konusuna geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an oyun ekranıma girişimi yaptım. Bayağı bir görevim var. Bu görevlerin hepsini bugün sizlerle birlikte tamamlayacağız. Ve şurada görüyorsunuz bayağı bayağı bir kutumuz var. Aynı zamanda sonda da 29 tane büyük kutumuz var. Yeni gelecek olan Squeak karakteri biliyorsunuz gizemli statüde, bunlara ben para vermeden Squeak'i çıkartacağım ve sizlere bunu gameplay'ini yapmak için bugün bu videoyu çekmek zorundayım yani. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde tek hesaplaşmada ilk görevimizi tamamlamak için girişimizi yapıyoruz. Bu arada beni aranızda birçok kişi ilk defa izliyor dostlar. Son birkaç gündür videolarım maşallah çok güzel izleniyor yani. Hepinize çok ama çok fazla teşekkür ediyorum. Bu videoya bu arada sizlerden ricam 200 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Gerçekten gereken like'ı her seferinde atıyorsunuz zaten. Sizler bir adamsınız diyorum. Dediğim gibi bu videoda bayağı bir sessiz takılacağım. Çünkü şu an benim oturduğum odanın dışında hemen misafirler var yani. Ama ben bu videoyu yine de bu ekstrem şartlarda çekmeye çalışıyorum. Çekmek zorundayım yani. Bu benim işim çünkü. Hızlı bir şekilde şunu alırsam tamam, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar görevlerimi söyleyeyim. Bu double görevlerden birisi olacak. Yani Maçı kazandığım anda sağlam bir jeton gelecek. Aynı zamanda rahatlatıcı bir video gibi de düşünebilirsiniz. Ben açıkçası <clears throat> çok rahatlıyorum. O jetonlar aynı anda böyle akıyor ya, çatır çatır. Oy diyorum. Gene geldi bir ton jeton. Sizde de aynı etkiyi oluşturuyor mu bilmiyorum. Oluşturuyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda dostlar yeni gelen Knockout modunu sizce nasıl? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Ben açıkçası beğendim. Çok güzel bir harita. Hatta çok fazla taktik de geliştirebiliriz o haritaya. Ama bir o kadar da sinir bozucu bir harita. Onu da söyleyeyim yani. Bu arada bu ikisi bana niye çullanmaya başladı? Evet. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Kaybetsek bile sıkıntı yok. Zaten buradaki olayımız gameplay'den ziyade görevleri çatır çatır tamamlamak. Tamam mı hocam? Sizler de sonuna kadar izleyip like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz değil mi? <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Bu arada facecam'ı neden yukarıya aldığımı şimdi anlamışsınızdır. 500 500 1000 jeton, yani iki tane büyük kutu cepte diyorum. Şimdi hadi bakalım aksın bakalım jetonlarımız. Şöyle çıkışımızı verdik ve akıyor şu anda 1000 jeton birden. Gelsin bakalım diyorum ve sıradaki görevle devam ki. Arkadaşlar sıradaki görevimiz Vahşi Batı'nın yakışıklı çocuğu olan Colt'la hasar vurma görevimiz var. 11.000 hasar vurmam gerekiyor. Çift hesaplaşma girmek istedim bunun için de. Umarım karşıma şöyle çatır çatır adamlar çıkar da hızlı bir şekilde görevimi tamamlarım diyorum. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Zaten açıklama kısmında davet linki diyorum pardon. İsmi vesaire var. Oraya da katılabilirsiniz. 23.000 kupanın üzerindeyseniz diye şimdiden söylüyorum. Kulüpte Hayza falan herkes var yani, cümbür cemaati. Zaten o videoyu hepiniz izlediniz yani, dün attığım videoyu. Hepiniz de çok beğendiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Like atan herkese.
Ama böyle olmaz. Sen bir... Hayır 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 hayır. Takım erittim, takım erittim. Sen de gittin hocam. Hayır hayır hayır. Hayır. Sakin Süleyman, sakin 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 sakin. Abicim orada neler yaptım hiçbir fikrim yok. <laughs> Bir anda çatır çatır milleti erittik ama bizimki yine ölüme atladı. Birazcık saklanacağım abi. 11K hasarı vurmuşumdur. Aynı zamanda kupamızı da alalım. Yani 700 kupaya çıkacak bizim koltuğumuz. Onu da söylemiş olayım. Stu, umarım bana doğru gelmezsiniz. Aa, orada birileri var. Dur şunları sıkıştıralım. Reis bir sal beni de şunları sıkıştıracağım ya. Ulti açmaya çalışıyor üzerimden. Eyvah. Bak oğlum bize dalıyorlar, bize dalıyorlar. Neden biz ama, neden? Mesela neden biz? Ya arkadaş bu nedir ya? Herkes düşmanıyız anasını satayım. İlk şurada görev tamamlayacağız dedik. Neyse sıkıntı yok, görevimizi aldık. 250 jeton. Aksın bakalım.
Şöyle çıkışımızı veriyoruz. 250 jeton yarım büyük kutu demektir. Sıradaki görevle devam. Arkadaşlar Dynamike ile birlikte çift hesaplaşmada double görev için girişimizi yaptık. Umarım double görev olur. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir tane Instagram hesabı oluşturdum. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Açıklama kısmında linki var. Oradan beni de takip ederseniz çok mutlu olurum. Yavaş yavaş oraya da el atıyorum, böyle ufak ufak postlar mostlar paylaşıyorum. Oraya da takip ederseniz sevinirim diyorum ve bizimki yatıyor maalesef. Eyvah. Benden en azından iki tane yük var şu anda. Güzel. Oy sıkıştı bunlar.
Bunlar sıkıştı. Aa, kaçtılar. Sen bir yat bakayım. Oy, o kimdi lan? Arada kaynadı gitti hocam. Sakin ol reis, sakin ol. Vallahi var ya, kör kurşunla gitti. Hayırlı olsun ona. <laughs> 6 tane yüküm oldu. Gayet tatlı bir yük sayısı. Ya çift hesaplaşma çok tatlı bir oyun ya. Fırıldak gibi. Ne dönek bir adamsın. Oha, onluk takım gitti lan. Oğlum burada kimler kimler gidiyor ben çözemedim lan. Arkadaş onluk takım gitti. Bilmem altılık Dynamike öldürdüm. Hayırdır inşallah be. Oha. Ya senin... Bizim Spike'a güveniyordum ha. Bizim Spike'a güveniyordum. Ne bileyim böyle noob olduğunu. Aga ya. Neyse sorun değil abi. 500, 750 jeton. Aksın bakalım. Çıkışımızı verdik ve 750 jeton yani 1,5 büyük kutu. Gelsin bakalım diyorum ve sıradaki görevle devam ki. Arkadaşlar sıradaki görevimiz Bo ile birlikte bir tane düşman yok et diyor. Ben de bunun için tek hesaplaşma girmek istedim. Topluluğun yaptığı tek hesaplaşma. Şu görevi tam... Lan bir... Beni dojluyor mu dojlamıyor mu? Karar ver reis ya. Heh. Rahatladık mı? Rahatladık bence. Bir kişiyi kestik abi. Görev tamam. Oğlum la buna kadar çok şey. <laughs> Arada kaldım hocam. <laughs> Sorun mu? Değil tabii ki. Ben görevi tamamladım. Troll harita zaten. Ne olmasını bekliyorsun ki? Ortada 20 tane yük koymuş adam. Manyak ya. 500 jeton. Gelsin bakalım. Hiç beğenmedim ben bu haritayı. Jetonlarımızı alalım abi. 510 jeton. Hayırlı olsun diyorum ve sıradaki görev devam. Azıcık da farklı modlara girelim değil mi? Şimdi Pam ile birlikte iyileşme görevimiz var. Tabii ki elmas kapmacada yapmak istedim bunu da. Seri bir şekilde alacağımızı düşünüyorum. Haritamız birazcık Pam'e göre uygun değil ama kazanamasak da sorun değil bence çok fazla. Çünkü zaten olayımız iyileşmek. Ama bana birazcık hasar vurursanız sevinirim.
Eyvallah aslan parçası. Şunu şuraya attım mı? Bak Pemon lan onunla öldürecektim ben ya. Arkadaşlar şu 808 hasar vuran var ya, o yıldız gücünü aldım. Adamları resmen şu anda taretimle öldüreceğim, göreceksiniz yani. Bak yiyor yiyor yiyor. <laughs> Çok iyi be aga be oğlum sessiz ol lan. Evet. Ekrana baktığım yerde adam dibime kadar sokulmuş aga be. Neyse sorun değil abi. Evde misafir olması çok kötü bir şeymiş, onu öğrendim yani şu anda. Millet sesimi duyacak diye Allah'ım küçük seslerle konuşuyorum. Ben hiç alışık değilim böyle konuşmaya. Ben bağırıklarla çağrıklarla video çeken bir adam her zaman. Reis bana bir can ver. Yat lan aşağı. Oğlum sen var ya ölümü bayılmak sanıyorsun. Yat aşağı o zaman. Adamsın. Ama sen de öldün. Ben de öldüm mü? Ben ölmedim. Hop bunu da buraya attım. Allah'ım yarabbim kim buraya gidiyor millet ya. 11.000 hasar herhalde iyileşmişimdir ben ya. Sırf şurada bekleyeyim ki biraz daha iyileşeyim diye. Ben bu arada zaten şey yapmasam da olur. Ya reis bana bir can verin bana. Heh, eyvallah. Bence şu anda zaten gayet güzel bir şekilde görevi tamamlamışımdır. Maçı da kazandık basic bir şekilde diyorum. Bakalım yıldız oyuncuyuz, hayırlı olsun. Oy 6000'miş lan, hiçbir şey değilmiş zaten. Alalım abi 250 jeton.
Şöyle çıkışımızı veriyoruz ve 250 jeton yarım büyük kutu daha. Hayırlı olsun. En sonunda büyük kutularımızın sayısına bakacağız bu arada. Ve şimdi sıradaki göreve girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar sıradaki görevimiz Lou ile birlikte bir kişi kesmem gerekiyor. Troll haritada girmek istedim. Bu nasıl bir haritadır? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Şuraları bir kontrol ede de gideyim. Lan bir kişi kesmem lazım benim. Aga be, ta nereye uçtum? İnanılmazsınız. Ve bir kişiyi kestim. Direkt ben öldür abi. Direkt öldür. Hiç uzatmak istemiyorum. Bu haritada oynanmaz çünkü. Sinirim bozulur şimdi benim. Hızlı bir şekilde kaç abi? 500 jeton. Oy, aksın bakalım. Çıkışımızı verdik şöyle ve 500 jeton. Bir tane büyük kutu. Sıradaki ve son görevimiz, finalimiz ile girişimizi yapıyoruz. Haydi bakayım. Arkadaşlar son görevimiz Poco ile birlikte 21.000 iyileşmem gerekiyor yaklaşık olarak.
O yüzden tabii ki elmas kapmaca girmek istedim. İyi lan, arkamızda bize can basan bir adam var. Ben şöyle hızlı bir şekilde şimdiden görevi tamamlamaya başladım. Büyük bir kısmı da tamamlandı diye de düşünüyorum. Vur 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 vur. Adamsın lan, bana arkadan ne güzel can veriyor. Çok güzel denk geldik ha ikimiz. Reis reis reis, sıkıştır şunları. Vur kafalarına vur. Yani Poco ile birlikte zaten iyileşmek dünyanın en kolay şeyi bence görev olarak. Onu söyleyebilirim yani. Vur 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 vur. Hocam şöyle bizimkine bir can. Yatın lan aşağı o zaman. Sana da bir can. Sen de bir yat. Aga çok iyi ya. Şimdiden görevimin büyük bir kısmı tamamlandığını hissediyorum yani. Hatta bitmiş biledir lan şimdiye kadar. Hop bir tane daha can. Hop şunu da bastım. Aga be, bu sefer öldüm ya. Razer hayırlı olsun. Maalesef maçı kaybettik çünkü bizimki tam bir noob'tu. Neyse, bence görevi her halükarda tamamladık. Hatta şunu da şöyle bir can doldurayım kendime. Bizimki ne yapıyor? Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ya Rabbim. Hızlı bir şekilde şunu da bastım. Görev tamamlanmıştır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakıyoruz abi hızlı bir şekilde. Final görevimizdi bu arada bu bizim ve 250 jeton birden aksın bakalım diyorum.
Aga buga be, işte bu ya. 87 tane item oldu abi. Şöyle ödüller kısmına geliyorum. Yeni görevler geldi. Bu arada onlarla uğraşmayacağım. 36 tane olmuş. Yani 7-8 tane bugün büyük kutu tamamlamış olduk. İsterseniz şöyle büyük ekranımıza da geçişimizi yapalım. Tekrardan teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü son 3 gündür attığım video her biri 1000 görüntülemenin üzerine çıkıyor. Artık yavaş yavaş biz de büyümeye başladık. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.